Ah, bugün de bir iş bulamadım. Lanet olsun. Beni almıyorlar. Sadece o okul okumadım. Bu kadar.
Start, you piece of crap.
Arabamın da durumu beter zaten. Hep annemden borç alıyorum. Gerçekten canım çok sıkılıyor. Hemen bir iş bulup hem anneme hem de kendime ve gelecekteki karı ve çocuklarıma bakmak zorundayım. Ama lanet olası Los Angeles'ta ve de Los Santos'ta bana iş verebilecek bir tane bile adam yok. Artık yemek yemediğim için neredeyse zayıflayacağım. Param var. Bir sürü param var ama o benim değil, onları harcayamam. O para benim değil, onu hayır hayır, asla onu harcayamam. Hadi yürü be. Kornama baksana, ne biçim bir kornam var. Kornamda hayır yok zaten. Çok sıkıldım bu Los Santos'tan. Gerçekten güzel bir iş bulmalıyım. Hadi ama. Ya herkes durdu. Öküz. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, aklıma geldi. Gelebilecek çok güzel bir fikir var. Evet evet. Evet, ben yarış yapmalıyım. Son kalan paramla o son model arabama yakıt alıp bir yarış yapmalıyım. Hey adamlarım. Nasılsınız dostum?
I'm fucking green through and through.
Sizi özledim.
What hood, fam?
Evet.
Ain't that mother? What's up, fam?
Hadi görüşürüz, işim var. Neyse. O son kalan paramla da yarış yapmalıyım. Evet işte. Araba bu. Ama bunu ama bu olmaz. Beni anında toz dumana katarlar. Olmaz. Bunu Fatih amcamdan bir modifiye istemeliyim. Yoksa borç ol. Gerisini veririm. Hadi şu aracı modifiye edelim.
Evet. Evet. İşte araç budur. Şimdi bununla bir yarış yapıp toz dumana katarım. Evet. Şuna bak be. Şuna bak. Ah, tersten bindim. Hep bu saçmalığı yapıyorum. Bunları da yakarım. Ah. Kendime geldim ve sesim bile düzeldi. Oo, hemen yanımızda da bizim elemanları vermiş. Oo. Selam. Haha, ben de yarışabileceklerini zannediyorlar. Of be, bebeklere bak. Evet bebeğim, evet. Evet. Sen kimsin lan? Hepinizi geçerim. Aa, ne oluyor? Hayır, bu yarışı kaybedersem bütün paramı da kaybetmiş olurum. Hayır. Çok kötü araba sürüyorum. Çekil önümden. Vaa. Yanlış yola girdim. Bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Çok geride kaldım. Çok kötüyüm ya. Bu yarışı kaybedersem bütün ama bütün param gidecek. Çünkü çok büyük meblağlar yatırdım. Gerçekten çok büyük. Birinciyim. Birinci. Evet. Evet. Hadi bitsin artık bu yarış. Hadi bitsin. Evet. Ve birinciyim. Evet. Zengin oldum. Evet bebeğim, evet, evet. Birinci oldum yani, zengin. Evet. Sokaklar benim. Santos benim. Ama gidip ilk önce aracımı tamir etmeliyim. Bu parayı Fatih abiye de ödeyeceğim. Selamun aleyküm Fatih abi. Selamun aleyküm Fatih abi. Hadi görüşürüz Fatih abi, sağ ol. Vay be. Hiç aklıma gelmemişti. Fatih abiye de borcumu ödedim. Bakayım. Oo, çok zenginim adamım. Zenginim. Zenginim. Hı? Lanet olası. Da yarışmak istemezsiniz tabii. What the fuck?
Evet, bu arada İngilizceyi de öğrendim. Neyse, biraz gidip alem yapalım. Evet. Biraz gidip eğlenmeliyim. Ne ama gibi gözüküyor.
What's cracking, Frank?
Evet edemem.
What's cracking, Mr. C? Good. That's what I'm saying.
Merhaba merhaba. Millet İngiliz olmuş çıkmış. Oh yes. Yes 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 yes.
Just need to chill the fuck out at your place, man.
Evet, param olmasaydı buraya gelemezdim.
If it's possible, I might become immune to boobies.
Ne dediğini anlamıyorum. Burası Amerika. Oo bebeğim. Al.
Oh yeah, you like that ass?
Al. Al bunlar sana. Al bunlar sana. Al bunlar sana. Evet, zenginim. Zenginim ne de olsa.
Am I getting you hard, baby?
Evet, zenginim. Zenginim. Zenginim.
That's right.
Hadi hadi. Daha fazla ileri gitmek istemiyorum.
You know you want this, Frank.
Git lan o ne biçim ses.
Sure.
Hadi ama.
Trevor somewhere, I think.
Neyse, bu kadar eğlence yeter. Hadi ama bu tuvalete girmek istemiyorum. Hey. Gençler. Hadi ama böyle yapma. Hep böylesin. Hey beyler.
Somebody fuck with my...
What? Tamam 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 tamam, size bulaşmak istemiyorum.
You begging for a chin check?
Yok yok yok.
Get your hand out of my pocket.
Hadi gel.
This shit need to stop.
Hadi. Zengin oldum be. Hala farkında değilim. Büyük meblağ yatırmıştım ve hepsini aldım. Hepsini. Şöyle bir drift. Şöyle bir drift. Woohoo! İşte çarpmıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük bir GTA filmi çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu çektiğim çok mutlu oldum. Gerçekten istiyordum. Bu kadar çıkıyor mu lan bu helikopter? Ve bu videonun çekişimizin şerefine şöyle Los Angeles size bir göstermek istedim. Los Angeles mı bu arada bilmiyorum. Los Santos galiba. Evet, Los Angeles dedim videoda birkaç kere de. Daha çıkmıyor musun sen? Çıkıyor galiba bu. San Andreas'teyiz şu an ama. Abi bayağı dünyanın üstündeyiz. Şu an roket sallasam. Hadi. Patladı orada. Bayağı çıktık. Biraz daha deneyeceğim çıkmayı. Ben yükseliyor mu? Şu an tam yükselmiyor galiba. Bakayım. Yani şu an burada kaldık abi. Buradan denize atlayış yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Sadece kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Facecam koymadım çünkü tabii ki de ufak bir film çektiğimiz için. Yani kendi elimden gelenlerle yaptım. Aşağıda lütfen yani küfür müfür pek beklemiyorum. Videonun sonunda çok iyi şeyler yoktu ama yani bu videonun sonuna da o yakışırdı. Gerçekten hiç gitmek istemedim ama bu yakışırdı. Bayağı çıktık ya. Bayağı çıkmaz diyordum ama çıktı bu arada. Basıyorum o arada da. Güneş de doğuyor. Hani biraz daha deneyelim, çıkacak mı bakalım. Yok, çıkmıyor abi. Çıkıyor mu lan? Türbülansa falan da giriyor. Bak bu işte. Atlayacağım abi bu videonun sonunda. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen atlayalım. Bekle bakayım. Allah. Daha da çıkmaz falan. Neyse, bunu böyle görün istedim yani. Görün abi. Şöyle. Bayağı güzel ya. Evet. Ami dur. Şöyle güneşe bir bakayım. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hiç mi görüyorum? Neyse dur, yavaş yavaş inelim. Helikopterimiz mi? Helikopterle yarışalım abi. Dur dur. Ama paraşütümüz var değil mi? Aynen. Suya çakılırsak bittik çünkü abi biz.
Neyse şimdi açacağım paraşütü. Onu aç abi. Helikopter bakalım nereye inecek, çok merak ettim. Ne yapıyorsun sen? Lan üstümüze sakın ha. Ağzını işerim senin ha. Neyse inmiyor tamam. Lan üstümüze inecek. Helikopter gidiyor. Ulan suya düşmeyelim be. Suya düşmeyeydi iyiydi. Güzel bir gösteri izlerdik. Havalimanına mı ineceğiz lan? Umarım havalimanına ineceğiz abi. Bir de uçakla çıkmaya deneyelim. Yalnız video film oldu. Yani film mi oldu? Artık GTA 5 takılma mı oldu? Onu da siz karar verin abi. Biraz da takılalım ya. Çünkü bayağı uğraştım yani ben bunun için. Helikopter. Ne yapıyorsun? Bakalım orada bir jet met. Bir şeyler var mı? Bir şeyler var mı? Şu anda spam olmadı, olacak mı? Hala olmadı. Neyse. Gidelim ya. Helikopter. Neyse jet vardır orada da. Şu uçağı alabiliyor muyuz? Neyse şurada var. Şu uçağı alabiliyor muyuz? Çok merak ettim şu an. Bak şuraya bir tane uçak giriyor. Onu alabildiğimizi biliyorum ama. Yok buna binemiyoruz abi. Patlatayım mı lan seni? Şu an hangara giriyor abi. O uçağa binebildiğimizi biliyorum bak. Beni yeme. O uçağa biniliyor. Değişmediyse tabii. Ki değişmemiştir. Uçak uçak inmesin lan kafamıza. Koş Franklin. Koş. Bir şey almaz ondan daha koşarız. Sen? Hemen yoruluyor ya. Ali. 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 Uçak uçak inmiyor tamam Ali. Ne çok toz zerreci var havada da be. Yani. Abi bak onu alabildiğimizi biliyorum. Hadi. Koş. Ulan inşallah alabiliyoruzdur lan. Bak basıyorum. Bastım şu an. Aha. Aldık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uçağı nereden atladık lan? Biz miydik o atlayan? Neyse boş ver. Ateş edebiliyoruz mu lan? Ulan bir de ateş edeseydik zaten. Yani değil mi? Ben de ne çok şey istiyorum. Adam da geliyor yazık, sanki alabilecek uçağı. Şöyle bir geri gidelim. Bayağı hızlı lan böyle, bu uçak bu kadar hızlı olabilir mi? Bununla çıkmayı deneyeceğim abi. Tek yukarı veya bayağı yani yukarı çıkmayı deneyeceğim. Ki bu uçaklar bayağı yukarı çıkıyor yani. 20.000 fit falan. Merhaba. Hadi bakalım.
Dur lan dur lan dur lan dur lan dur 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 dur. El feneri var mı senin? Fener dedim yalnız. Fren diyecektim. Hadi bismillah. Biraz hızlan. Acelemiz yok. Kornası da yokmuş. Hadi bakalım hadi. Hadi kaldır kıçını. Hadi, hadi, hadi lan kaldır o kıçını lan. Lan bu uçak böyle hareket edemez lan. Yok abi, imkanı yok bu uçağın böyle bu kadar seri hareket etmesine. Kaldıralım şunu kıçını da. Oo, işten daha fena abi. İşten daha fena gözüküyor bu. Abi bu uçak bu kadar hızlı olamaz be. Yani reflekslerinden bahsediyorum. Buna lan da bunu daha hiç önce görmemiştim, daha önce hiç. Önce hiç. Allah Allah. Bir tane top. Buna. Lan bu kadar alçaktan uçmaz. Lan. Ulan ulan gireceğiz lan. Lan gireceğiz lan. Ulan lan. Vay. Bu kadar alçaktan uçmaz lan bu uçak. Uçakla uçak girelim. Uçakla uçağa girelim. Çık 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 çık. Hadi çık. Basıyorum 2 saattir. Hadi. Ben şöyle yapayım. Sayın yolcularımız. Yaklaşık 20.000 fit yüksekteyiz. Kaptanınız Anıl. İyi yolculuklar diler. Kusma torbaları. Evet, uçağıma kusmanızı istemem. Kusma torbalarımı kesinlikle kullanın. Bu arada hatırlatmıştım. 20.000 fit yükseklikteyiz. Sayın yolcularımız, 20.000 fitte ayrıldık. 22.000 fitteyiz. İyi yolculuklar diliyorum.
Böyle yapar. Lan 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 lan, dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun? Yanlış tuşa bastım. Kalk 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 kalk. Öyle kalkmaz tabii ki de bu uçak, imkanı yok. Şu an gidiyoruz mu? Tabii ki de düşüyoruz o yüzden. Oo, bayağı kalkmışız yine de be. Tamam, o kadar da düşme. Tamam, biraz abartmış olabilirim ama. Yine uçakta daha çok çıkıyor ya. Helikoptere yönelik. Helikopter. Hepsinin farları açılıyor mu? Aç. Kapa. Artema. Tamam, bu espri yaptıktan sonra ölebilirim. Aha, radyosu da var. Kapatalım. GTA 5 videolarım daha seri gelmesi bekleniyor. Ben video atacaktım. Videoları, birkaç tane video daha var. Atmayı baya neden unutuyorum abi? Ben bildiğin video atmayı unutuyorum ya. Sinir oldum ya. Çık abi biraz daha. Çık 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 çık. Woo! Yanındaki şeyler çok süper oluyor. Ulan iniş indirsek mi de lan? Bir indirelim abi. Böyle duble dalış mı yapsak ya? Double dalış. Double double dalış. Double double. Tamam, bir daha ateş edebilseymişiz. Çok güzel olacakmış ha. Neyse dur lan, kapatalım. Hadi. Kalk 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 kalk. Kaldır ölen dur çıkışına demem. Lanet olsun. Ben hala çıkmaya çalışıyorum çok sarsmadan. Bayağı hızlı gidiyoruz lan. Baksana ya, çok yüksekteyiz abi çünkü. Ya sen düzelmesen olmaz mı ya? Düzelme ya. Ölersen mi? Ölersen mi düzelmezsen? Sana kaldır kıçını lan. Kaldır lan. Basıyorum şu an. Pek bir fayda etmiyor.
Şu an evet bir fayda ediyor. Şu an hala bir fayda etmiyor herhalde. Lan düşüyor. Aynen abi, uçak bu kadar gidiyor. Şu an bu uçağı indireceğim. O zaman gidelim baya. Lan bildiğin şu an ölüm dalışı yapıyorum lan. Lan. Uçak basıyor şu an. Vay be. Ne uçakmış be. Çok riskli bir şey yapalım mı abi? Şu an var ya çok hızlıyız ha. Bak bak gölgemize bak. Dön. Dön Allah'ını seviyorsan. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Çok fena çakılacağız. Bari iniş takımdan açtık, belki ineriz lan. Atla lan. Atla lan. Atla lan. Ölme lan. Ulan ölme lan. Ulan ölmeseydik çok müthiş olurdu ha. Yemin ediyorum çok şekil olurdu ha. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.